Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin'in üzerine konuşacağız. Luna'da önemli gelişmeler var. E, Golden Man'in açıkladığı bir yakım cüzdanı var. Ayrıyetten yeni Luna'ların açık arttırmaya çıkacağına yönelik haberler var. Bunları aktarmaya çalışacağım sizlere. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. İlk olarak arkadaşlar Golden Man kullanıcı adlı e, dediğimiz gibi önceden haberlerini izlediğimiz gibi e, Luna üzerine haberler yapıyor ve burada da Do Kwon'dan e, burn adresi geldiğini açıklıyor. Terra Rebels Dev burn adresi şu adresten onaylandı. Stablecoin yani Do Kwon'un yanık modeli adresine gönderilen paralar gerçektir diye ekstradan ekleyip buraya bir cüzdan bırakmışlar. İmha edilecektir ve toplam arz karşılık gelen miktarda azaltılacaktır diye de özellik olarak eklemişler arkadaşlar. Luna yakımlarının olacağını görüyoruz. Topluluk önerilerinden boş adresleri birbirine, birine gönderilen madeni paralar yalnızca dolaşımdaki arzdan çıkarılır ve toplam arzı azaltmaz. Bu nedenle yanma modülü adresini kullanmanın avantajı budur diyor. Yani toplam arz azaltmadığı için e, diğer boş adreslerden gönderilen madeni paralar bu tarz yönteme başvurduklarından belirtiyor. İlk sıradan da yakma modülü hesaplarının adresine gönderilen paralar her bloğun sonunda yaktırılır. Geliştirmesi sayesinde Raider yetmiş olarak da eklemiş arkadaşlar. Burada e, bir adres görüyorsunuz. Yakım için bu adrese göndererek yakımlar gerçekleştirebilirsiniz. Yakımların olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu Luna için, Luna Classic için çok güzel ilerleme ve haber diyebilirim sizlere. İkinci açıklayacağım ise Terra Witcher'ın e, tweet serisi arkadaşlar. Terra Witcher'dan da önemli gelişmeler var. E, açık arttırma ile alakalı olaylar var. Terra Money topluluk öncülüğünde bir projedir. Bizim yerimize karar verecek bir temel yok diye de söylemiş. Topluluk olarak e, Osmos Iszone ve Astro, Astro Report F I üzerinde Luna havuzlarının için tohum likiditesi sağlayan şu anda Terra projesi iyileştirebiliriz dedi. Terra açık, teklif açıklaması da burada mevcut arkadaşlar. Buraya girip inceleyebilirsiniz. E, orada da kendi düşüncelerinizden de bahsedebilirsiniz tabii ki de. Terra kripto paradaki en merkezi olmayan projelerden biridir. Ancak neredeyse tüm Luna ticari merkezi borsalardadır. D E X likiditesi çok düşüktür, iyi değildir. İşte bu sorunu nasıl çözeceğimizi olarak da sorunu nasıl çözebileceğimizi anlatıyor. Luna'yı topluluk havuzundan alıyoruz. U S D C için dört, dört milyon, e, Osmo için bir milyon açık arttırması. Gelirini alın ve iletişim havuzundaki ek Luna ile eşleştirin. E, Tohum Luna is Astro raporları havuz ve Luna Osmo havuzu diye de söylemiş. Luna fiyatları üzerinde satış baskısını önlemek için açık arttırmada satılan Luna yeleği iki yıl boyunca yapın. Kasım iki bin yirmi ikiden Mayıs iki bin yirmi dörde kadar yelek tıpkı airdrop, Luna airdrop'u gibi muhtemelen Luna başına en az bir dolar alabiliriz. Ek olarak e, bunları söylemiş.
E, iletişim havuzundan daha fazla Luna kullanmamız gerektiğini, teşvik protokolümüze ve likiditeye tahakkuk edeceğimiz en fazla satış baskısına neden olmayacağını, teşviklerin fiyat maruziyetini alacağız demiş. Peki ne düşünüyorsun diye sormuş ve biz kendi başımayız, vakıf, vakıf yok, e, V C yok, gösteri yürütecek tek bir balina yok. Gerçek ademi merkeziyetçilik böyle görünüyor. Söyleyeceğim mi var? Burada yoruma bırakın. Arkadaşlar burada bırakılan linke önemli düşünceleriniz varsa girip aktarabilirsiniz. Dikkate alınıyor diyebiliriz. Dediğimiz gibi vakıfın bildiğiniz Terraform Labs'in ayrıca büyük e, davalar olduğu için kendi başımıza olduğunu söylüyor ve yakım olayları ile yaşanan problemleri çözebileceğimizi söylüyor arkadaşlar kısacası. E, açık arttırma ile bu durumu düzeltebileceği yönünde açıklamaları var. E, bakalım bekleyip göreceğiz ne olacak ne bitecek. Hep birlikte bunları görece-, görebileceğiz arkadaşlar. Önemli gelişmeler olursa sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.